Bazı yemeklerin öyle bir görüntüsü vardır ki hiç sunuma bile ihtiyacı yoktur o yemeğin. Kendini öyle gösterir. Bu da o yemeklerden bir tanesiydi. Herkese merhabalar, ben Serkan. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün güzel bir yemek yaptınız. Et yemeği olabilir, tavuk yemeği olabilir. Ve yanına da güzel bir pilav yapmak istiyorsunuz. Arpa şehriye pilavı, pirinç pilavı, bulgur pilavı ne olursa. Biz bu videoda bugün arpa şehriye pilavı yapacağız. Sebzeli bir arpa şehriye pilavı olacak. Doğru videodasınız. Tam ölçülü bir şekilde püf noktalarıyla arpa şehriye pilavı yapıyoruz. Hepinize şimdiden iyi seyirler. Videoyu beğenerek kanala abone olmayı unutmayın. Önce biberlerimizi doğrayarak ben yemeğime başlıyorum. Bütün malzemelerimi aynı şekilde doğrayarak küçük küçük hepsi yemeğimin içine girecek. Önce şeritler halinde kestim. Daha sonra yana yatırdım. Yemeklik bir şekilde küçük parçalar halinde biberlerimi doğruyorum. Hemen akabinde kırmızı biberlerimize geçiyoruz. Unutmayın, acelemiz var, misafirimiz gelecek ve biz en hızlı şekilde en doğru pilavı yapmaya çalışıyoruz. O yüzden bu videodan ayrılmayın, doğru videodasınız. Aynı şekilde uzun şeritler halinde doğradıktan sonra hepsini yan yatırıyorum. Aynı hizaya getiriyorum. Düzlüyorum ve doğramaya devam ediyorum. Aynı yeşil biberlerim gibi. Kırmızı biberimizi doğradık, yeşil biber doğradık. Buna soğan girmez mi? Tabii ki girer. Hemen aynı şekilde yemeklik olacak şekilde de soğanımı doğruyorum. Daha sonra hemen yemeğimin yapımına başlıyorum. Tavaya yağımı aldım. Çok az ısındıktan sonra hemen şehriyelerimi gönderiyorum. Şehriyeleri kavurmamız lazım. Burası önemli noktalarından birisi. Şehriyelerimiz kavrulup rengi atınca buradayım. Şehriyelerim kavruldu. Fazla da yanmasını istemiyorum. Hemen akabinde 3 malzememi hızlı bir şekilde gönderiyorum. Bunlarla birlikte soteledikten sonra daha sonra az bir domates salçası, baharatlarımızı verdikten sonra artık pilavımızın suyunu verebiliriz. Yemeğimin baharatlarını atıyorum. Ben pul biber, karabiber ve tuz kullanıyorum. Ayrıyetten birazcık domates pürem var. Onları atıyorum. Karıştırıyorum. Bir dakika sonra artık suyunu verebilirim. Ben yemeğimi yaparken arpa şehriyemi neyle ölçmüştüm? Bu bardakla ölçmüştüm. Bu bardağın dolusuyla arpa şehriye koymuştum. Bu bardağın dolusuyla şimdilik bir bardak kaynar suyumu ekliyorum. Daha su eklemesi yemeğimize yapacağız. Öncelikle kaynar suyumuzu verdikten sonra ağzını kapatmıyoruz. Bu şekilde 3-4 dakika bir Kaynatmaya, pişirmeye devam ediyoruz. Daha sonra tekrar su ekleyip o şekilde ağzını kapatacağız. Bu şekilde arpa şehriyelerimiz tam anlamıyla şişecek ve pişecek. Suyumu verdikten sonra henüz kısık ateşte pişirmeye devam ediyorum. Hiçbir şekilde ağzını kapatmadım. Arpa şehriyesi böyle bulgur gibi, pirinç gibi değildir. Biraz şişmek ister, pişmek ister. O yüzden bu şekilde bir bardak suyla ağzını kapatmadan bir 4 dakika bu ilk koyduğumuz bir bardak suyu çektiriyoruz. Daha sonra aynı şekilde yarım bardaktan, ölçtüğümüz bardakla yarım bardaktan biraz fazla suyunu verdikten sonra ağzını kapatıp altını kısıp artık tam pişirmeye alıyoruz. Tam dediğim gibi arpa şehriyelerim biraz şişme yaptı. Ben koyduğum tam bir bardaktan yarıdan biraz fazla suyunu artık ekliyorum. Hafif bir karıştırma işlemi. Bu şekilde altı kısık bir şekilde ağzını kapatıyorum. Artık pilavımı tam pişirmeye alıyorum. Siz de bu dediklerimi uygularsanız tam ölçülü, tam ayarında çok şişmiş bir şekilde pilav elde edersiniz. Birazdan görüşmek üzere. Henüz pişmeye devam ederken şu an ikinci suyu vereli 4 dakika oldu. Size görüntüyü göstermek istiyorum. Arpa şehriyelerimin şişme derecesinden anlayabilirsiniz. Henüz halen tam pişmedi. Bu şekilde bir 4-4,5 dakika daha pişirmeye devam ediyoruz. İşte size o vaat ettiğim güzel görüntü. Hem ağzını açık bir şekilde hem de kapalı bir şekilde pişirirseniz bu şekilde güzel kabaran bir arpa şehriye pilavı elde edersiniz. Üzerindeki su sizi yanıltmasın. Bu su değil, buhar. Karıştırınca da anlayabilirsiniz. Hiçbir şekilde artık suyu kalmadı. Burada yapmamız gereken tek şey şu an artık pilavımızın altını kapatıp kapağını kapatıp 10 dakika dinlendirmeye almak. Bazı yemeklerin öyle bir görüntüsü vardır ki hiç sunuma bile ihtiyacı yoktur o yemeğin. Kendini öyle gösterir. Bu da o yemeklerden bir tanesiydi. Arpa şehriye pilavı hem ağzı açık hem de kapalı bir şekilde pişirdiğimiz için arpa şehriyelerimiz çok güzel bir şekilde kabardı, şişme yaptı. Görüntüsünden siz de ne kadar iyi piştiğini anlayabilirsiniz. Videom hoşunuza gittiyse kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hepinize hoşça kalın.